Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar, hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki burçların Ocak ayı iki bin yirmi iki yılı için e, kahve fallarına bakıyorum. Bugünkü burcum Koç burcu. Kahvemi Koç burçları adına içip onlar adına niyetlendim. Koç burçları da isteklerinde, niyetlerinde bulunsun. Bakalım Ocak ayı için fincanımız Koç burçlarına neler söyleyecek, hep birlikte dinleyelim. Evet arkadaşlar, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Koç burcu tarot açılımı ise Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Sevgili koçlar, bir kalabalıkta ön planda olacaksın. Aslında e, yaşam koşulları bunu gerektiriyor. Sen ön planda olmak istemiyorsun ama e, senin karakterinde bu var. İçine yağları eriyeceği bir olay olacak. Gerçekten senin canını yakmış, seni üzmüş birisi. Arkadaşlar e, ezan okunuyor, ezan bitsin devam edeceğim. Evet, devam edelim. Seni gerçekten kırmış, üzmüş birisiyle ilgili bu konu. Şimdi iki yol var. Hanenin dışına doğru, bulunduğun konumdan farklı bir yere doğru gideceksin. Bir tanesi senin için aydınlık ve ferah, diğerinde ufak tefek sıkıntılar olabilir ama ikisini de gerçekleştireceksin. İnişlerini çıkışlarını kenara bıraktığında senin için Ocak ayında daha iyi şeyler olduğunu göreceksin. Tekrardan hırslısın, işin, kariyerin, her neyse yapacağın olaylarda elinden geleni yapmak senin için en iyisi. Çünkü şunu demek istemiyorsun. En azından çabaladım, yaptım, benim elimden gelen buymuş deyip o rahatlığı kendine sunmak istiyorsun. Tekrardan şöyle bir durum var. Ee, endişelerim var ama farkındasın bu endişelerinin gereksiz olduğunu. İlerleyen günlerde bunlar gün yüzüne çıkacak. Dikkatli olman lazım. Çünkü sürekli endişe e, oluşturmak ya da bunu düşünmek seni, işini, gücünü, hayatını biraz ertelemene neden oluyor. Dokuzlu bir vakitte bir duruma üzülmüşsün. O kadar çok üzülmüşsün ki o durumu artık düzeltmek istiyorsun. Kalbin yaralanmış. Aslında asi, bazı konularda net, gerektiğinde inatçı olabilirsin. Gururunu bir kenara bırakmak istemişsin. Ama işte yapın gereği bazı olaylar buna izin vermemiş. Evet, ilerleyen günlerde sana iyi gelecek bir insan var. Bir konuşma, bir görüşme söz konusu onunla. Ee, tekrardan olaylar karşısında suskun kalamıyorsun. Çünkü yani Hele de haklıysan suskun kalmak istemiyorsun. Tamam, susup kenara geç ama haklı olduğun bir konuda neden susayım ki demişsin. Çok da haklısın. Lider olman senin ruhunda var. Bir işin üstesinden geleceksin ilerleyen günlerde. Ve ferahlayacaksın, rahatlayacaksın. Çünkü aklına koyduğunu yapman gerekiyor. Ee, düşünce ile hani bazı planların kafanda vardır. Hani bir insan ben bunu böyle yapsam daha iyidir. Düşünürsün, düşünürsün, kafanda o yarım bıraktıklarım var ya, onları tamamlayacaksın. Ve tamamladığında senin için başarı oluşacak. Kendini kanıtlamak zorunda kalabilirsin. Hiç önemli değil demişsin. Elimden geleni yapayım. Görün bak nasıl yapıyorum. Biraz risk alacaksın. Gerçi risk almaktan korkmuyorsun. En iyisini yapıyorsun. Gerekirse e, geceni gündüzüne katıp doğru olanı yapmak tam da senlik. Evet, şimdik. Kararsız bir insan yüzünden sen de kararsız kalmışsın. Gelgitler seni bıktırmış. Netlik istiyorsun hayatında ama bir insana da düşüncelerin bağlı. Geçmişte buna çok tolerans göstermişsin. E, lakin ilerleyen günlerde bu tolerans gösterdiğin sadece bir kişi değil, herkes aynı şeyi yapıp hayatından aniden çıkarabilirsin. Artık temiz bir sayfa açmak istiyorsun ama sana değil sayfa, bir defter lazım. Tamamen o defteri atıp yeni bir hayat istiyorsun. Evet, gururlusun, çekicisin. Ee, aynı zamanda sevecen bir yapım var. Sevdiklerine karşı aşırı sorumlu hissediyorsun. Bak, sorumlu değil, aşırı sorumlu. Onların başına bir şey gelsin istemiyorsun. Biri sana destek verecek bir olayda. Hani böyle bir insan kavgaya gider ya, elini kolunu sallayarak haklı olduğun bir şeyi savunmaya gidiyorsun. Dikkatli olmakta tabii ki fayda var. Şimdi burada bakayım ne kadar net ama netleyerek sana göstereyim bunu. Evet, benim gördüğüm kadar net olmuyor bazen. Çok belirgin değil ama yine de netlemeye çalışıyorum arkadaşlar sizin için. İsminde A harfi olan birisiyle ben bile çok e, zor görüyorum. Üçlü bir vakitte çok belirgin değil ama A harfi de belirgin değil. Üçlü bir vakitte sıkıntın, ailevi bir problemin çözülecek. Üzerinde yani bu işim olsun şunu yapacağım dediğim bir olay var. Bir an önce onu gerçekleştirmen lazım çünkü kalbinden geçen o iş, o yapacağın olay gerçekleşecek ve sen de bunu en kısa zamanda gerçekleştirirsen iyi olur. Parasal olarak sıkıntıların biraz daha devam edebilir. İnişlerin çıkışların var.
Sevgin için savaşmayı her zaman tercih ediyorsun. Ama sevilmediğin bir ortamda bulunmak seni çok yıpratıyor, üzüyor. Oradan hemen kaçmak istiyorsun. Keşke bazı şeyler mümkün olsa da elimizi şıklattığımızda istediğimiz yere gelebilsek. Emeklerinin karşılığını alamadığın bir durumda birinin desteğiyle karşılık alacaksın. Evet, bir adalet istiyorsun ve bu hani Ocak değil Şubat ne olursa olsun daha erken olsa senin için daha iyi olur. Ama Ocak ayında kesinleşme sürecine doğru gidecek. Evet, gelelim Koç burçları için tabağımıza. Şimdi sen birilerini karşına alacaksın ilerleyen günlerde. Üç kişinin karşısına geçeceksin. O kadar çok inanıyorsun ki yapacağın şeye. Bu arada dileğin sıkıntına bağlı. Sıkıntını ise umduğundan daha fazla süreçte atlatabilirsin. Sıkıntını atlattıktan sonra dileğin olma sürecine girecek. Üç kişiyi karşına alacaksın ve sen dimdik duruyorsun. Ee, e, korkuların elbette var ama bunu karşındaki insanlara belli etmek istemiyorsun. Ailevi bir barışma, hasret giderme, sarılma söz konusu. Ve ağlayacaksın, gözyaşlarını tutamayabilirsin. Gözyaşların belirgin çıkmış. Ee, tekrardan bazı süreçleri kenara atmana gerek yok. Bu konuşma, birilerini karşına alma öyle ya da böyle ilerleyen günlerde gerçekleşecek. Tekrardan kalabalık bulunan insanların oturup yemek yediği bir mekan var. Orada dikkatli olman lazım. Çünkü senin kuyunu kazan insanları görüyorum. Silkelenip kendine gelmen lazım. İyiyi kötüyü ayırt etmelisin. Bir beklentim varsa ikili bir ilişkide Ocak ayında bu beklentiyi artık netleş, sen netleştireceksin, kimse değil. Çünkü sen bunu öteledikçe, geriledikçe ileriye gitmiyor. Senin çabalaman gerekiyor. Şimdi şuradaki S, S harfi olarak yorumlamak istiyorum. İsminde S harfi olan birisi ferahlamana neden olacak. Tertemiz çıkmış zaten orası. Ve e, aksilikler birden değil. Senin hayatında çünkü aksilik bitmiyor. Biri biterken biri başladığı için en azından birkaç tane aksiliği, sıkıntıyı ferahlığa doğru götüreceksin. Tekrardan Sevgili Koç burçları, biraz önce dedim ya, bir yüzleşme insanları karşına almışsın. Bir çizgi çizeceksin. Benim hayatımda böyle bir çizgi var. Siz o çizginin kenarında kalacaksınız. Benim hayatımın hiçbir yerine giremeyeceksiniz. İnsanlar e, bazen siz o kadar çok cesaretli olup ileriye gittikçe e, sanıyorlar ki hiçbir şeyden korkmuyor. Tabii ki sizin de korkularınız var ama risk alarak ilerlediğiniz için imrenmekten ya da e, işte kötülemekten başka ellerinden bir şey gelmiyor. Merak etmeyin, o insanları sırayla alt edebilirsiniz. Aynı anda e, birden giderseniz üzgünüm ama aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Evet. Bazen insan kendi içinde bir şeyler parçalanır, bağırmak ister ya. Öyle bir süreç geçirmişsin. İlerleyen günlere bunu götürmek istemiyorsun. Ufak bir hediyem var. Bu aralar nasiplerin bir e, durağanlık yaşayabilir. Ama e, hedeflerinden tabii ki vazgeçmemen gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük burcum Koç burcuydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın sevgili koçlar. Her ne olursa olsun inatçı bir yapınız olabilir ama sevdiklerinize karşı inadınızı kullanmıyorsunuz. Kendi duygularınıza yenik düşmemeniz gerekiyor. Yeni bir yıl, yeni bir ay size güzellik, mutluluk getirsin ama önceliğiniz daima kendiniz olun. Sevdikleriniz için yeteri kadar çabaladınız. Kendinizi ön plana çıkardığınızda işler biraz daha kolaylaşacak. Hoş kalın, hoşça kalın.